Saçma, Kısa Hikayeler Bölüm beş, Kırmızı Cin. Bizim ceketli karga yine sıkıla sıkıla cips yiyerek yürüyormuş. Ormanın biraz daha içlerine girmiş. En son artık cipsi de bitmiş ve iyice sıkılmış. Sonra bir anda çok şaşırmış. Çünkü bir tane altın lamba bulmuş. Karga altın lambayı ovalamaya başlamış ve etrafta değişmiş. Sonra lambanın içinden kırmızı bir tane cin çıkmış. Kırmızı cin ona üç tane dilek hakkının olduğunu söylemiş. Bizim karga ilkte inanmadığı için basit bir tane dilek seçmiş ve kocaman bir tane cips istemiş ve cin canlandırmış. Karga kocaman cipsi bitirmiş ve cips de küçülerek yok olmuş. Ve sonra ikinci dilek hakkında daha ciddi bir şey istemiş. Bir ormandan ev. Bizim karga girerek ayaklarını uzatıp kanepede oturmuş. Kırmızı cin son bir dilek hakkının kaldığını söylemiş, bizim karga da düşünmüş. En sonunda ise bir lüks ceket istemiş. Kırmızı cin isteğini yerine getirmiş ve karganın lüks altından bir ceketi olmuş. Sonra kırmızı cin kırmızı dumanlar içinde yok olmuş. Bizim karga mutluluktan geceye kadar yeni orman evinde parti vermiş. Sabah uyandığında dilediği her şeyin yok olduğunu görmüş. Herhalde dileklerin yarına kadar süresi olduğunu düşünmüş ve umursamadan tekrar yürümüş. Sonra çığlıklar duymuş ve çığlığın geldiği yere gittiğinde kırmızı cinin ormana ve orman halkına saldırdığını görmüş. Kırmızı cine bağırmış ve cin yanına gelmiş, cine neden böyle yaptığını sormuş. Kırmızı cin, ben senin istediklerini yaptım ve sen de serbest bıraktın, artık istediğimi yapabilirim. Sen artık kendi işine bak demiş. Bizim ceketli karga ben de senin lambanı bulup seni durdururum demiş. Kırmızı cin hayır öyle yapamazsın deyip yükselip bizim kargayı kovalamaya başlamış. Bizim ceketli karga lambayı bulduğu yere gelmiş ve bir tane mavi lamba bulmuş. Mavi lambayı ovalamış ve içinden mavi bir tane cin çıkmış. Bizim karga tüm olayı anlatmış, mavi cin ise şöyle söylemiş. O benim kardeşim, o her zaman ilk önce gider üç tane dilek hakkı sunar, sonra ise özgür kalıp oradaki her şeyi yok eder. Sana yardım edeceğim çünkü bu dünyanın yok olmasını istemem. Sonra bizim karga ve mavi cin kırmızı cinin yanına gelir. Mavi cin büyür ve dövüşmeye başlarlar. Kırmızı cin bizim mavi cinden daha da güçlüdür. Ama bizim karga sayesinde bir şekil kırmızı alt ederler. Sonra kırmızı cin küçülür ve mavi cin onu tutar. Bizim mavi cin bizim karga ile elvedalaştıktan sonra kırmızı cin ile lambanın içine girer. Ve lamba yok olur. Sonra bizim karga yürüdükten sonra yine orman evini bulur, anlaşılan mavi cin ona hediye vermiştir. Sonra bizim karga keyifle ayağını uzatıp dinlenir. Hikayeyi sevdiysen like atıp abone ol, yorum da yap ha.